Sonsuz geri dönüşüm, entropi yasası veya Yaradan'ın doğasını anlamakta diyebiliriz. Ölüm ve kader videosuna ya da videolarına başlayacağım. Ne kadar süreceğini bilmiyorum. Üstümde ne varsa anlatmaya çalışacağım ancak bundan bahsetmeden önce, bu uzun konudan bahsetmeden önce bir temeli anlatmam gerektiğini düşündüm. Benim penceremden ne görünüyor? İlk önce ona bakalım. Sonsuz geri dönüşüm neymiş? Yaradan'ın doğası neymiş? Anlamaya çalışalım. Fizikte rezonans, titreşim var. Ama fizik ötesinde de rezonans, titreşim var. Her görünüş bir hologram. Bizim algılarımız kısıtlı, perdeliyiz. üç B'den bahsediyoruz tabii ki. Bu kısıtlı algıyla görebileceğimiz sadece illüzyonlar. Aslında her şey birbirine dönüşen enerji çeşitleri. Peki bilincimiz madde yaratabilir mi? Ya da bilincimiz çekim yaratabilir mi? Yaklaşıyoruz sanırım. Bizim değil. Başka birinin bilinci mi çekim yaratıyor? Evet, olabilir. Bence öyle. Bir olanın sonsuz bilinci, her yerde elan, var olanın bilinci, tüm olanın yokluğun varlığın çekimini yaratır ve her yeri doldurur. İsterseniz buna eter deyin. Ya da her zerrede var olan kelebeğin kanat çırpışını ileten network'ün üstünde olduğu ham doku deyin. Zaman ve mekan çekim ile bükülüyor. Bu çok önemli. Yani her gezegenin veya yıldızın veya herhangi bir cismin, galaksilerin merkezlerinin beslediği barisfer çekimleri var. Çekirdeklerinden bahsediyorum. Bunlar da her birinin yer çekimini oluşturuyor. Ancak bunlar da o cisimlerin bu evrene göre yedi gömlek olan bedenlerinde. Bize göre yedi. Aslında üstünde omega var. Örneğin bize görünen güneş altıncı yoğunlukta. Farklı çekimler oluşturuyor. Bu çekimler aslında Yaradan'ın bilinci olduğuna göre ve her yoğunlukta farklı özgün madde ya da daha doğrusu enerji kalıpları. Hologramlar, yani değişen illüzyon, plan, form bedenler deyin, ürettiklerine göre sihirli anahtar bu.
Yani bu yaratıcı bilinç kendi yarattığı veya kendi olan bu bütünsel hologramda bir tür döngüsel ve her yerde hükmünü süren bir network veya alt baz doku ve ham vaziyette. Bu bilinci yokluğundan ok gibi varlığına sesiyle gönderdiğinde böyle algılayabiliyoruz. Yokluğun içinde varlık olduğunu düşünün. Matruşka gibi aslında karanlık ışık hologramını döllüyor veya kopyalarını kodluyor. Ardından enerjetik kristal hologramlara dönüşüyor. Bu öyle bir sonsuz program ki tüm alt programlarını yine hologramlar üreterek devamlılığını sağlıyor. Hologramlar biliyorsunuz nereden bakıldığı gözlemciye göre değişen hareketli yapılar. Holografik resimleri biliyorsunuz. Ancak bu hologramlarda kendi içlerinde devamlı planlar yaratarak deneyimsel birimler oluşturmak zorundalar. Bu doğal çekim bilinci aktive edilmek zorunda ve bu network olduğu için bütüne ve her bir zerreye etki etmekte. Tüm illüzyon matrixlerinin yaratılmasının sebebi bu. Matrix kurucuları, teknolojik üstleri, onların üstündeki konseylikleri sonuna kadar uzatın. Onlardan bahsediyorum arkadaşlar. Bunu yaparken de matrix kurucu alt seviye hologram, enerjetik kristal birimler daima zaman ve mekanı bükerek, zaman sizin bildiğiniz gibi değil, hep değişiyor. Zaman bir ölçü ama her boyuttaki zaman da farklı. Şimdi beta zamana geçiyoruz. Sonra omega zaman. Bu çekim bilincini kullanıyorlar. Tabii bu sonsuz değişen bir şey. Yani alfa, beta, omega olarak da kısıtlamayı ben doğru bulmuyorum. Bunu kullanırken serül hesap, yani ne verirsen onu alırsın yasası gereği aldıklarının yerine bir şey koymaları lazım. Bu matrix kurucular. Alıyorlar ama yerine bir şey koymak zorundalar. Bu da yeni yarattıkları hologram illüzyonik bedenlerde devinen, aslen her biri Yaradan'ın bilincinin bir parçası olan ruh kopyalarının özgün çekim alanları oluyor. Yani bizim ürettiklerimiz bu bedenin içine giriyor ya bizim ruhlar. Bir şey üretiyoruz yani bu bedenlerde. Boşu boşuna gelmiyoruz. Yani bizim gibi devinen ruhlar içinde bulunduğumuz kalıplarda titreşirken bir enerji üretiyoruz. Evet, bu enerjiyi üretmek için de tüm yaşamlar programlanıyor.
Ancak bu programlar da ruhun tekamülünü sağlamak üzere hazırlanıyor. Biz öyle biliyoruz. Ve sonsuz döngüde de bu ruh kopyalarının özgürce yükselmesi lazım. Orada da özgür irade yasası devreye giriyor. Şimdi bazı arkadaşlar e, diyecekler ki ya bu bize yutturuluyor mu acaba? E, bunu e, dinleyen, e, okuyan, e, kitapta da anlattım, videolarda da anlatıyorum. Herkes özgür iradesine göre karar verir. Yani ben şudur ya da budur demem, bilgiyi anlatırım. Kim nasıl istiyorsa öyle anlar. Sonuç olarak kendi farkındalığımı dile getirmek için kaleme aldığım kadarıyla ya da anlattığım kadarıyla o yer çekimi veya her bir varlıkta mevcut olan çekim aslen Yaradan'ın kendi doğası. Evet. Aslında Fuat enerjisinde de anlatmıştık neyin ne olduğunu, nasıl can geldiğini. Bunun üstüne planların yaratılması, öznel, her boyut ve her boyutun içinde bulunduğu yoğunluk katmanı, yani göksel katmanlardan bahsediyorum. Zaman ve mekanlar olarak monte edilmiş. Yani e, zaman mekanlar olarak sonradan suni olarak monte edilmiş. Aslında Yaradan'ın doğasında bu zaman ve mekanlar yok. Eğer bu her bir katmanın, yani yoğunluk katmanlarının özgün omega, beta, alfa, zaman, mekan bantları olmasa, bildiğimiz kadarıyla tabii bu, tekrar ediyorum. Bu yaradan çekimi yokluktan çıktıktan sonra varlıkta devinimini yani titreşimini sağlayamayacak. Ruh, ruhta zaman mekanın kokusu yok. Hani bizde de ruh var. Ee, size çok az verilmiş denilen ruhtan bahsediyorum. Ama böyle bir varlık kokusu yok onda. Bir var bir yok ya da masallardaki bir varmış bir yokmuş ya da kalp atışımız. Ya da tüm evrenin kalp atışı ya da kara deliklerle çekilme ve pulsarlarla patlatılma, hepsi onun kendini bilmesi. Bizim yaşamlarımızda doğmamız, ölmemiz. Kara delikle ölüme doğru çekiliyorsun, pulsarla da doğuyorsun gibi düşünün. Hep böyle. Eşit miktarda maddi ve antimaddeden oluşan evren gerçekten açık mı? Bakın eşit miktarda diyoruz. Denge. Yaşam ancak dengede olursan var. Bu evrenler içinde, gürüzler, kürüzler içinde, her şey içinde geçerli. Dengede olursa canda oluyor.
Burada uzay boşluğundaki gördüğünüz karanlığın da aslında aslen ışığın en alt düzeyi olduğunu düşünün. Yani o da enerjetik bazda ışık. Yani karanlığın içinde de ışık var aslında. Karanlığın katmanları var ayrıca. Buna aydınlık eter diyoruz. Aydınlık eter tüm uzaydaki boş alanı dolduruyor. Eter yaşamı veren yaratıcı güç tarafından etkiliyor, etkileniyor ve ışığın hızına yakın bir hareket sergiliyor. Sonsuz küçük kıvrımlarla düşünebiliyor ve madde haline gelebiliyor. Ya neymiş madde? Kuvvet kaybolduğunda ve hareket kesildiğinde madde tekrar etere dönüyor. Döngüye geldik. Eter, aydınlık diyelim, hızla değişen elektrostatik manyetik kuvvetlerle sertleştiğinde, yani maddeleştiğinde gezegen, yıldız ve diğer gök varlıklarında yer çekimi etkileri hareket ve hareketsizlik ivmelerini yaratıyor. Kalp atışı demiştik. Bu alemlerin yaşam senfonisi. dört yüz otuz iki hertz dedik ya bebek doğduğu zaman ağlama sesi. Yaradan bir var bir yok kalp atışını yaparken varlık kısmında dışa ok gibi fırlayan kalp atışını ve tekrar içe ok gibi dönen kalp atışına da yokluk kısmını yapıyor diyelim. Yani bu bir genişleme sonra içe çekilme hareketi. Kara delikler yokluk kısmına değen noktalar ve her galaksinin merkezinde de devasa kara delikler var. Ve bunlar her biri yerel logoslarını yönetiyor. Aslında her bir güneş, her bir yıldız da işte bu kara deliğe bağlı. Bir noktada demek oluyor ki yıldızların da bir kara delik aslen durumları var. Buradan anlaşılması gereken ise bu kara deliklerin ilksel düşünceye, yani Yaradan'ın yokluğuna dahil olmaları ve oradan gelen en temel programları almaları. Yani yıldız eğer etrafındaki gezegen ve uyduları çekiyorsa çekim olan her yerde kara delik vardır. Bu da çok basit yani buradan da anlayın nasıl döndürüyor etrafını. Bu program enerjileri de galaksideki tüm yıldızların çekirdekleri, merkezlerindeki barisferleri iletilirler bu program enerjileri. Yıldızlar da bunu alıp dönüştürerek, yani yıldızlar neydi? Logos programcılardı. E, kendi yerel e, gök cisimlerini yönetiyorlardı. E, kendi programlarını katıyorlar gelen ana programa. Sistemlerinde bulunan, örneğin bizim güneş sistemimiz gibi, bütün gezegen ve gök cisimlerinin merkezlerindeki çekirdeklerine, yani barisferlerine iletiyorlar. Yani e, gelen e, emir deyin ya da program deyin, bunları her bir yıldız kendi sistemine uyarlıyor. Şimdi ne demiştik? Yaradan'ın varlık tarafında ışık evrenler var ve bunların dokusu aydınlık eter. Peki yokluk kısmındaki eter nasıl? Bu doku değildir elbette. O zaman madde olarak bizim ışık evrenlerimizdeki karanlık veya ışık olan her şeye aydınlık eter ve dahi ışık formlarının maddeleri diyelim. Yokluk kısmındaki etere, yani en alt dokuya ise antimadde diyelim. Tabi ortada mutlak sıfır noktasını unutmayın. Devenin iğne deliğinden geçmesi durumunu. Bu devenin iğne deliğinden geçmesi böyle e, arı peteği gibi her yere yayılmış durumda bu sistem. Morfogenetik alanlar fraktallarla birleşiyor deyin isterseniz. Can alıcı nokta, madde daima antimadde ile gölgesiyle hareket eder ve elektron yapıdır. Aslen işin özü kendisi de antimaddedir. Bu sırdır ve bunu bu kadar açık anlatmak beni de aslında şaşırtıyor. Ancak artık bu idraka geldik ki zaman kodlarımız açıldı. Ee, konuşuyoruz, lafını ediyoruz. Yani evrende bir yerde sürekli madde mi üretiliyor sizce? Madde ve antimadde mi yoksa? Daha iyi ifade şu olabilir. Geri dönüş. Evet. Rabbimize güveniyoruz. Hepimiz sonsuz zekanın küçük hologram parçalarıyız. Önce Rabsal planda, sonra bir olanın bütünleşik formundayız. Daha önce anlattığım gibi pozitif iyonlarla negatif iyonlar, son kediler videosunda anlattığım negatif iyonlar kısmındaki hareket olmasa pozitif iyonlu olan kısım aktive olamaz, can bulamaz. Bunu tekrar hatırlayalım. Devam edeceğiz. Hoşça kalın.